Hepinize merhaba tavşanlarım. Bugün sizlerle birlikte Doors'un yeni haritası The Mines'ı oynayacağız. İnşallah videom hoşunuza gider. İyi seyirler diliyorum. The Mines'ı ben yeni gördüm. Bana göre yeni bir harita. İyi seyirler. Bir kişi gelmedi.
Bir kişi gelmedi.
Arkadaşlar sağ altta çıkıyor, çabuk. Sağ altta tıklamanız gerekiyor. altı beş. Heh. Geldi.
Startladım.
Çok iyiyiz şu an. Confirm. Evet. Oh, çok kalabalık <laughs> burası arkadaşlar. Nefes alamıyorum ya.
İstiyor musun abi, fener falan alayım mı?
Yok, gerek yok. Var mı gerek?
Sen biliyorsun, eğer karanlık olur dersen alayım fener.
Al. Al o zaman. İşe yarayacaksa.
Hadi en büyüğünden alayım. Yani karanlık odalar var abi.
<laughs>
Sen eğer önünü göremezsin.
Peki.
Mines. Oh my god.
Oh my god man. Oh my god.
<laughs>
O B S mi deniyor?
Eee,
Bismillahirrahmanirrahim. İlk defa girdim bu. Oğlum ne yapmışlar lan böyle buraya? Ma. Güzel yapmışlar map'i.
Şimdi hold.
Map güzel valla.
Ha, bak üç tane lamba eksik abim. üç tane lamba bulacağız.
Zıplama yok bunda.
Jeneratöre.
Evet.
Hiç, hiçbir zaman yoktu abi.
Tamam. Belki getirmişlerdir diye düşündüm. Tamam. Sular var. Oğlum sular çok güzel lan. Gerçek gibi.
Cihaz lambalar. Işığı vereyim mi sana, istiyor musun?
Yok, kullan sen beraber. Oğlum bu ne taş? Taş hoca. Lan! Oğlum bana bir şey oldu. Ha tamam.
Şunu çarptırmışlar da bunu niye itiyor bunlar? Bakayım.
Bu ne işe yarayacak?
Bunu geriye iteceğiniz, iteceksiniz la bunu geriye. Ya ba- abim üç tane fusion istiyor da. Gate power. He bak. Jeneratörü çalıştırıp gate'i açacağız da abi bize üç tane fusion lazım.
Aha buldum. Bir tane buldum.
Bakayım. Aynen, git onu jener- jeneratörü tak abi.
Elimde, görüyor musun?
Aynen, git jeneratörü tak.
Tamam. Hemen gidiyorum. Jeneratör, jeneratör. Ha, buradan merdivenlerden çıkmam lazım.
Bir tane daha takmışlar zaten.
Tamam. Helal olsun. Ben de buldum. Diğerini. Tamam kardeşim.
Tak abim.
Ah.
Ben çalıştırdım.
Bismillah.
Jeneratör çalıştı.
Başlıyoruz.
Gate açıldı.
Yeni yer. Gidiyoruz bakalım buradaki görevimiz ne olacak?
Görev yok abi, şu an başladık. İlk odaydı o. yüz, yüz birdeyiz.
yüz bir. Ha, geçmiş gibi sayıyor.
Ha bunu gö bunu götüreceğiz. Bunu ilerletiyoruz. Bura boş, geriye. Git abi.
Aşağı düşersek ölürüz. Dur.
Ya şunu bana bir salsalar.
Heh. Arkadaşlar ilerlemeye oynayalım lütfen. Bak birisi gelin buraya. Şşş.
Tamam gel abi.
<laughs> Herkes geziyor.
Neredesin?
Bak Arda, şu dolapları açmayı unutma.
Gel gel.
Bir şeyler oluyor.
Bunlar açılıyor çünkü. Ben bunları saklanılıyor sanıyorum.
Açılıyormuş. Yok. Bu seferki farklı galiba.
Doğru doğru. Dolaplar küçük ki ona nasıl sığacağız?
<laughs>
Allah. Geliyor mu?
Geliyorum geliyorum, dolapları açıyoruz Arda. Bir şey olabilir dolaplarda. Alınacak bir şey yok. Kıyafetler, vidalar.
Buna giriliyor.
Aha. Evet, bunlara giriliyor.
Nerede? Bunlar daha büyük.
Her an, her an bir şey olabilir arkadaşlar. Aha, para buldum. Aldım parayı. Bakalım burada ne varmış. Açılmıyor bu. Kilitli dolap buldum. Nereye gittiniz?
Ona ona lockpick lazım abi işte. Gel.
Oğlum çok karanlık. Arda senin bize ışık tutma... <clears throat> Işık tutmanla... Arda'yı takip edin arkadaşlar.
Gel abi.
<laughs> Tamam, alamıyoruz onu. Arda ha. Ödüm kapıyor oğlum. <laughs> Karanlık olunca birdenbire. Gidelim. Gidelim. Buna dolaba girebiliyoruz. Hepimiz sağ... Asik. Pıst pıst geldi. Heh tamam.
Bir şey olmaz ya. Allah.
Pıst geldi oğlum. Korkuyorum ben bu oyun oynarken. Dur. Dolabı aç.
Boş.
Dolapta bir şey yok.
Işık yanıp söndü gibi sanki de. Gel Mustafa.
Evet geliyor geliyor geliyor. Dolap dolap. Dolap Arda gitti dolaba. Koş koş koş. Oğlum bir şeyler uçuyor. Aha buldum bir tane dolap.
Ne oldu ben anlamadım ya. Ne oluyor?
Allah'a bir şeyler oluyor bilmiyorum.
Aa ölüyorum. Dolapta fazla durma.
Tamam.
Ben öldüm galiba.
Birisi ölmüş, geçmiş olsun.
Mustafa abi bir canım var abi. Ciddi anlamda bir canım var. Bandaj lazım. Neymiş ya böyle?
Yağmur yağıyor. Madende yağmur yağıyor. Çok... Aa, yukarısı çıkmış.
Abi. <laughs>
<laughs> İlerleyelim.
Ne bunlardan var?
Oh, oh, oh shit.
Ha bunlara ışık tutmayacağız.
Oğlum.
E benimki. Ben ölüyorum Mustafa abi.
Arda Robux'um var kardeşim. Neredesin? Dur seni canlandır.
Yo yo dur dur yo yo yapma.
<laughs> Üç kuruş Robux'um var. Seni canlandırmak için kullanabilirim.
Yapma öyle bir şey yo yo.
Oğlum bir şey saldırdı bak. Tamam.
Pıst var.
Pis mi var? Sana geldi o.
Bir de yan, yanlışlıkla bir şey böyle bir dokunsa öleceğim abi. Ha bandaj buldum. Daha çok az bir şey.
Tamam. Çok güzel. Bir kişi daha mı öldü? Tek tek gidiyoruz arkadaşlar.
İşte
Arda neredesin?
abi bir şey buldum. Fusion buldum.
Hah tamam.
Ha yine jeneratör.
Kaç tane lazım?
üç yine üç.
Arayacağız. Aa.
Ya.
Işık tutma abi onlara.
Işığım yok zaten benim. Arıyoruz şu an.
Şunu al Mustafa abi, şunu al.
O ne?
Bunu dropluyoruz.
Droplayam...
Al.
Ha. Tamam.
Işık tutma ama onlara abi. Onlar ışığa geliyor. Bir tane daha buldum.
Tamam. İyi ilerliyoruz şu an. Başka var mı?
Yani yok abi.
Allah Allah. <laughs> Taşlı oda. Evet.
Yok başka.
Başka yok gibi.
Ha bizim bizim adamdaymış. Tamam açtı.
Tamam, çok güzel.
Gidelim.
Çok güzel. Oğlum. O ses neydi?
Altta altta. Bak altta bir şey var, görüyor musun? Ses alıyor. O önceki ellinci odada olan var ya, o yaratık. Sese gelen.
Ha. Gerilim dolu oyun.
Ne şimdi bunlar? Oğlum kapının yanında birini gördüm lan.
<laughs>
Vallahi birini gördüm. Allah Allah.
Allah, halüsinasyon görmeye başladın kardeşim.
Allah Allah. Biz kaç kişiyiz lan? Ha biz dört kişiymişiz zaten.
Dört kişi kaldık.
Tamam tamam.
Üç kişi gitti.
Ay elim kaydı.
Ay.
Ay. Bir şey oluyor.
Hayır. Bir şey oluyor. Bir şeyler oluyor. Bu dolaplar varsa kesin burada bir şeyler olacak.
Dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir, dolaba gir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Tamam çık. Ben de ses dinliyordum.
Evet, bir kişi daha öldü.
Bir şey olacağı belliydi, gel.
Belliydi belliydi, o sallanmalar falan hiç normal değildi.
Sarılalım. Evet evet. Direkt ses dinledim zaten, bir şey gel geliyordu.
Hani şu dolapları açayım. Evet, yok. Bizi takip ediyorlar ölüler.
Lockpick alsak iyi olabilir aslında ya.
Ya ödüm koptu ya. Bu ne? Vidalar.
Benim elimde üç tane bir çubuk gibi bir şey var da ne işe yarıyor bilmiyorum. Işık kaynağı galiba. Niye açılmıyor bura? Abi alev işareti vardı kapıda. Yanıyor bura.
Yanıyor mu?
Baksana alev işareti var. Bence içinde kaldığım süre bence damage yiyeceğiz.
La bu metan gazı olabilir.
Direkt koşalım karşıya. Tamam mı?
Sakın çakmak makmak ışık mışık.
Koş.
Arda ışık falan da açma.
Aa evet doğru. Doğru doğru. Işık açacağım.
Metan gazı herhalde bunlar.
Açayım mı çakma?
<laughs>
<laughs> Bizim elemanı yakalım. O da burada bu arada. Aa dur.
İki oda var.
yüz yirmi yüz abi dur dedik ama yani bir sakin ol. O da geriye doğru gider mi?
<laughs>
yüz yirmi ikiye girecektik. Hemen atlıyorlar ya. Hemen atlıyor ya.
Evet, bir şey yok.
yüz, yüz yirmi üç abi bura. Bura ne? Bura kapalıymış zaten. yüz yirmi dörde gireceğiz.
İyi ilerledik.
Yaşamamız bir mucize. Evet. Buraları da açalım. Hiçbir şey yok. Hayır. Kapıyı kapat. Kapı.
Ses yapma Mustafa abi, ses yapma. Boss odası buraya yüksek ihtimal. Pıst geldi birinize. Birinizde pıst var.
Bende yok.
Dur dur gel buraya.
Şöyle ilerleyelim.
Ser bende. Geliyor gel. Yürüme abi dur.
Çok korkutucu. Ana.
Fazla ortada durma da abi, yakından geçerse yine target alır bence, gel.
Bu ne?
Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum çocuk adam. <laughs> Kurtulduk sanki.
Yapar şey yapmam çıkar makar.
Giremez herhalde buradan ya. Oğlum bizim biz iki kişi kaldık.
Vallahi abim.
Bizim adam nerede? Öldü mü?
Öldü herhalde, gidiyorum ben.
Geliyorum dur.
Ya gelmiyormuş, tamam hadi gidelim. Vallahi abim. Profesyonel sona kalır abim ya. Bir şey oluyor.
Arda bir şey oluyor Arda. Dolaba gir, dolaba gir.
Dolaba gir, dolaba gir. Hemen girme, hemen girme, hemen girme. Bekle.
Çıktım. Bir.
Fazla kalırsan da gelir. Bekle.
iki, üç. Dolaba bir şey oldu. Ben bu dolaba gireceğim.
Gir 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 gir. İyi ki diğer dolaba girmişsin bu arada abim. Çık. O dolapta yaratık var çünkü.
Bir, bir şey olduğunu fark ettim baksana.
Bak o içinde bir şey var bak.
Kırmızı kırmızı yanıyor. Evet.
Evet, evet.
Çözdük oyunu ya hemen nedense.
Yine, yine lockpick yok.
Açamıyoruz.
Fazla zor bir oyun değil ya.
Güzelmiş. Arkadaşlar YouTube'a çıkacaksınız, haberiniz olsun.
<laughs> Onlar biraz erken öldüğü için tam çıkamayacaklar bence abi.
Evet, tam çıkamayacaklar.
Abi dikkat et yerdeki bak yumurtalara.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Işık kapa, ışığı kapa, ışığı kapa, ışığı kapa.
Işık yok, yanmıyor bende ışık. Aa geldi lan, ölmemiş. Helal olsun lan. Pıst geldi birine. Kime pıst geldi?
Bende değil. Dolaba girdim yanlış.
Arda ödümü kopardım, bir şey geliyor sandım ya.
Yere dikkat edin abi yürürken de yerde şeyler var. Yumurtalar. Gel Mustafa abi.
Bandaj lazım.
Bende misin?
Neredesin? Neredesin?
Gel arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Heh.
Gel.
Kayboldum ha. Tamam. Işık açamıyorum.
Yere dikkat edin abi burada. Önümüzde yumurta var.
Ah!
Şu aradan gideceğiz.
Bana geldi. Pıst bana geldi.
Pıst geldi. Tamam. Gel abi yumurtaya dikkat et.
Evet oğlum bunlar neymiş lan böyle, o garip bir şey olmuş. Yanındayım.
Ben devamı yok. Allah Allah.
Aha merdiven bulduk.
Bu yok bizim geldiğimiz yerden de.
Aha bir şey buldum.
Aa yine yine jeneratör, yine jeneratör. Dur. Bekle.
Jeneratörü de bulmamız lazım.
Bir yerde bir şey bulmamız lazım bize.
Bunu aç. Açmışsın sen. Geri kapattım. Yanlışlıkla dolaba girdim. Evet, çok güzel.
Aa buldum. Kapıyı buldum abi. Jeneratör de yakındadır.
Gördüm sizi.
Bir tane daha fuse buldum.
Aa masanın üstünde Arda, kör müsün? <laughs> Tamam aldım, iki tane var bende.
Hayır hayır o fuse ya. Onu ben de aldım zaten de abi.
Jeneratörü bulmamız lazım.
Trollemesinler diye herkese farklı farklı çıkıyor ya. Aydınlandı o da zaten ya.
Ha.
Fazla kaldık ya. Ne kadar çok kalırsan o kadar aydınlanıyor.
Evet. Oğlum jeneratör nerede?
Jeneratör.
Bu aşağı inmelik bir merdiven var Arda. Gördün mü? Gel bir.
Bekle. Nerede?
Bana gel.
Ha jeneratör orada. Geliyorum geliyorum. Tam oradan ineceğiz.
Şuradan merdivenden ineceğiz aşağı.
Gel abi bu taraftan. Bu taraftan gel. Evet evet.
Evet.
Benim lambanın pili bitti.
Geliyorum.
Oğlum ben nasıl geri çıktım ama.
İn, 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 indik.
Jeneratörü açtı abi. Gel gidelim. Gel.
Kime geldi o? Kime geldi o pıs? Aa ısırdı. Ya görmüştüm seni ama ya. Ölmedim Allah'tan.
Öldün mü?
Yok.
Gel gel.
Canım yarımdan biraz daha az.
Odalar değişti bir anda. Tahta oldu. Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum? Dışarıya çıktık madenden.
Oğlum makas buldum.
Kit lazım bana ya.
Bak, bakma bakma. Bakma Mustafa bakma. Arkan pıst geldi. Seçtim ben. Tamam yaptım. Geri geri geri. Tamam gel. Geri geri ona bakmadan gel abi. Önüne geldi.
Döndüm.
Tamam gitti.
Ahlaksız. Zeki yapmışlar yaratığı. Ne aldım ben?
Pil yok ya. Bunlar ne? He.
Aa çubuk. Lan! Ne oldu oğlum?
Geri dön geri dön geri dön. Her bir şey geldiğinde f- ters yöne dön abi.
Hayır! Ya öldüm ben ya. Oğlum ne oldu?
Doğru yolu buldum abi.
A revive otuz Robux diyor. Neyse.
Öldünüz mü?
Ben öldüm.
Ölüyor mu?
Sen tek mi kaldın? Ona, ona emin ol, ona göre yani tek başına bir anlamı kalmaz yani. YouTube buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Ekseforlandınız.